Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ve bihi nesta'in. Evet, dersler böyle bu kadar kolaylaştı Mehmet abi.
Evet hocam.
Oturduğumuz yerde çayımız yanımızda, ekran karşısında dersleri okumaya devam ediyoruz.
Değil mi? Birbirimizi görüyoruz da çok şükür. Güzel yani şey gibi değil hocam.
Evet, evet.
Yani biz bir ara bir arkadaşla bu görüntüsüz yapmaya çalıştık sadece telefonla. İyi olmuyor. Görüntülü oldu mu daha iyi oluyor.
Hı hı. Daha iyi olur. Evet. <clears throat> Peki. Emme ta'arudu sünneteyni, evet.
Evet.
Fihi, yani peki iki tane ayet geride çatışırsa bizim açımızdan, yani bize göre ilk etapta baktığımızda iki ayetin sanki çatıştığını biz zannediyoruz.
Anlıyorsak evet.
Ondan sonra ayetleri ilk uygulayan kimdir? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Evet. Onun uygulamasını.
O zaman onun uygulamasına bakacağız. Fekema rava Cabirun <clears throat> radıyallahu teala anhu ennehu suile aleyhissalatu vesselam, Hazreti Cabir'den şöyle bir rivayet var. Peygamber Efendimiz'den soru sorulmuş. Enetevadda'u bimma'i fadlil himari. Ya Resulallah, yani eşeğin artığından kalan suyla eşeğin içmiş olduğu, ağzını bandırmış olduğu sudan abdest alalım mı? Kâle na'am. Hazreti Peygamber naam demiştir. Ve ruviye ennehu sallallahu aleyhi ve sellem neha an luhumil, evet, humuri el, değil mi?
Evet.
El ehliyeti.
Evet.
Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ehil olan eşeklerin etlerini yemeyi yasaklamıştır. Ve kâle inneha necisun, necis olduğunu söylemiştir.
Evet.
Fedelle ala necaseti su'rihi, tabi eğer kendisi necisse artığının da necis olduğunu ifade eder. Burada
Richsun herhalde şurası. Richsun ile Necisun aynı aşağı yukarı değil mi?
ricsun, evet, yani necis şey, ben şey yanlış okudum da ben necis olarak okudum.
Richsun. Evet. Pis pis.
Evet, pis olduğunu söylüyor.
O da pis manasında. Evet.
Evet, evet. Ama ibareyi düzeltelim yani. İnneha ricsun.
Ve emme taarudu akvali sahabeti fihi, peki sahabenin kavlindeki bir çatışmaya biz ne diyeceğiz?
Evet.
Çünkü binlerce sahabe var. İslam'ın <clears throat> başından, ortasından, sonunda Müslüman olanlar var. Fakih olanlar var.
Evet.
Herkesin anlayış kabiliyeti aynı değil. Din bize
Evet.
onların diliyle, onların işte göğsüne aldığı, zihnine, aklına aldığı şeylerle gelmiştir. Fekema kâle İbn Umar radıyallahu teala anhuma, Hazreti o Ömer'in oğlu Abdullah'ın dediği gibi su'rul himari necisun demiş. Ve kâne İbn Abbas yekulu, İbn Abbas da şöyle demiş: El himaru, evet, yu'lefu bittibni, yani saman veriliyor kendisine, fesuruhu tahirun, saman yiyen hayvanların artığı nedir demiş.
Değil mi? Et yemediği için.
Temizdir demiş.
Evet.
Yani dışarıda necis olan şeyleri yemediği için yani saman da temiz bir şeydir.
Evet.
Ve emme taarudul, evet, akiseti fihi, peki kıyasın değil mi taarruzuna gelince fe innehu lem yumkin ilhakuhu bil, evet, <clears throat> bil ne o?
Evet. Evet.
Arak.
Arak.
Ne yapılmadı? Terine ne yapılmadı? Fe innehu lem yumkin ilhakuhu bil araki bi'illeti darureti. Yani zaruret illetiyle biz ne yapmadık? Yani terine hamle edemedik. Hatta yekune tahiren, eğer teri gibi olmuş olsaydı, yani o artığı terine ne yapsaydık?
He. Artı. Evet.
Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam himara, yani eşeğe üstünde hiçbir şey olmaksızın binmiştir.
Temiz.
Eğer teri necis olmuş olsa zaten Peygamber Efendimiz öyle bilmezdi yani ona.
He. Teri pis olsaydı değil mi?
لِأَنَّ الزَّرُورَةَ اَكْثَرُ fil, evet.
Evet.
Orayı nasıl okuyalım Mehmet abi? Yanlış okumayalım. Arak.
Li'enne zarurete evet.
Evet.
Fil araki.
Yani zaruret nerededir? Terdedir.
Çokluğundadır yani.
Velem
Terin çokluğunda mı? Eks.
yok. Lienne zaruret ekseru fil arak, yani terde daha çoktur.
Çünkü
Evet.
biniyorsun, orada terin sana bulaşması daha çoktur.
He, evet, evet. Daha çok olur. Evet. Doğru.
Diyelim ki suyunu muhafaza edersen zaten eşek ne yapmaz? Ağzını bulandırmaz yani oraya koymaz. وَلَمْ يُمْكِنْ إِلْحَاقُهُ بِاللَّبَنِ.
Evet.
Peki süte ne yapmadık? İlhak edemedik. Yani o artık sütü gibidir deseydik. Bi cami'il tevelludi minel lahmi. Yani çünkü süt nereden meydana geliyor?
Etten.
Hayvanın etinden yani, değil mi?
Hı.
Liyekune necisen.
Evet.
O zaman etinden eğer <clears throat> yani bu hayvanın eğer terine ilhak etmiş olsaydık necis olurdu. Temiz olurdu.
Sütüne.
Sütüne ilhak etmiş olsaydık bu artığı ne olurdu?
Evet, evet.
O zaman etinden meydana gelmiştir.
Necis olurdu.
Ter de tabii ki etten değil mi? Yani içeriden geliyor. Sanki ter başka bir yerden geliyor gibi bir algı var şimdi burada.
İçeriden. Evet.
Ama
Bir de zaruret sen öbüründe. Evet.
tabii daha da biraz içeriden geldiği için ondan eti de necis olduğundan dolayı Hazreti Peygamber çünkü yasaklamıştır. O zaman necis olurdu. Minel lahmi liyekune necisen li vücudi asli zarureti fis su'ri dunel lebeni. Çünkü zaruret nerede var?
Su da var.
Artığında var. Ama ne yok? Sütünde bir zaruret yoktur.
Sütünde yok.
Yani insanlar eşeğin sütünü içmek mecburiyetinde değiller ama eşeğin böyle ağzını koyup da içmiş olduğu sudan abdest almak zorunda kalabilirler.
Değil.
Ve keze la yumkinu ilhakuhu bis-su'uril kelbi.
Alabilir, evet. Dışarıya gittiği zaman evet.
Bunu nereye de ilhak edemeyiz?
Kelbe.
Köpeğin, değil mi? Köpeğin artığına da ilhak edemeyiz.
Artığına.
Bi cami'i hurmetil lahmi.
Evet.
Köpeğin de eti haramdır. Bu da haramdır. O zaman onun artığı gibi muamele edelim. Liyekune necisen li vücudi zarureti fil himari. Eşekte çünkü bir zaruret vardır. Köpekte değil. Çünkü eşek insanların ihtiyaçları, yükünü falan taşıyor. İnsanlar eşeğe daha çok muhtaçtır.
Bir de hocam yani köpek de leş de yiyor köpek yani.
Köpekten daha değil. Tabii daha farklı şeyler de yok.
Et şey, eşek yemiyor. Evet.
Likevnihi merbuten fi evet duri, çünkü evde eşek ne oluyor? Bağlanıyor. Vel kelbu leyse kezalike. Kelp evde ne olmaz? Gerçi insanlar şu anda eşeği değil de köpeği daha çok sahip çıktılar.
Eşek değil. Evde besliyorlar değil mi?
Yatak odalarında bile yatak odalarında bile besliyorlar yani. Allah.
Evet.
Yumkinu ilhaku bis-su'ril hirreti, yani biz eşeğin kalkıp da artığını kedinin artığına ilhak edelim. Bi cami'i tavafi, yani o da evin içinde dolaşan şeylerdendir kedi.
Çok dolaştı. Evet.
Eşek de liyekûne tahiren, ta ki temiz olsun. Lienne zarureti fil hirreti ekseru. Kedideki zaruret daha çoktur. Liduhuliha evet el mudayike. Çünkü oraya bir ney girdi? Yani kedideki zorluk veyahut da kedideki darlık daha çoktur.
Kışıklık mı? Evet.
O zaman daraldığı için biz ne yaptık?
Evet.
Orada bir genişliğe gittik yani kediye. Elleti la yedhuluha el himaru. Ama affedersiniz himar kedi kadar evin içinde tavaf edenlerden değildir. Dolayısıyla
Evet. Bir zaruret vardır.
yani himarda ne köpek gibi, affedersin kelp gibi muamele ettik, tamamen necistir dedik. Ne de kedi gibi muamele ettik, tahir dedik.
Yani bir de köpek dışarılarda çok dolaştığı için hocam yani kedi öyle değil.
Evet, ikisinin
Evin içinde evet.
arasında bir şey, bir yol tuttuk yani burada.
Evet. Evet. Evet.
Peki. Felitaarudul edilleti, deliller burada çatıştığı için yusemma su'rul himari müşkilen, himarın artığı ne diye?
He, tam evet.
Müşkil diye isimlendirilir.
Müşkil yani tam bir karar verilemiyor yani.
Eyvallah. Thumma izâ kâne fî ahadil cüz'eyni ziyadetun, diyelim ki iki tane hadis var önümüzde ve bu iki hadisten bir tanesinde bir ziyadelik var. Lem tekün fil ahari, ki o ziyadelik diğerinde yoktur. Ve ravi vahidun, ravi de tektir. Yu'hazu bil musbiti li ziyadeti, ziyadeyi, fazlalığı ispat edenin rivayeti alınır.
Evet.
Ey ne demek? Yu'melu bil haberillezi fihi ziyadetun.
Evet.
Kendisinde ziyade olan haberle amel edilir. Kema rava İbn Mes'ud.
Radıyallahu teala anhuma ennehu sallallahu aleyhi ve sellem kal İzâ ihtelefe el mutebayi'ani, alıcıyla satıcı ihtilaf ettiler Mehmet abi. Yani anlaşamadılar.
Evet.
Yani daha doğrusu önce anlaştılar, alışveriş yaptılar. Daha sonra bir niza çıktı.
Anlaşmazlık. Evet.
Tartışma çıktı. Ve sıl'atu kaimetun, ve o satılan mal da orada mecliste hazırsa,
Evet.
evet, tehalefa ve teradda, ikisi yemin içerler, yeminleşirler ve daha sonra da herkes kendi malını alırlar.
Alır.
Ve fi rivayetin uhra anhu, evet, ve fi rivayetin uhra anhu, yine başka bir ne var?
Evet.
Bir rivayet var. Lem yuzker kavluhu, şu söz orada zikredilmemiş.
Başka bir rivayet. Evet.
Ve sıl'atu kaimetun denilmemiş. Ve hâdâ min ba'dir ruvati li killeti dabtihi.
Hmm. Evet.
Yani onların zaptı biraz daha az olduğu için onlar bu ve sıl'atu kaimetun cümlesini ne yapmamışlardır?
Unutmuşlar belki yani.
Rivayet etmiş oldukları hadisin metninde bunu almamışlar.
Zabıtları. Evet.
Fe'ehadne bil musbiti li ziyadeti, yani
Evet. Evet.
ziyadeyi ispat eden kişinin rivayetini aldık. Ve kulna, şöyle dedik: la yecri et-tehalufu illa inde kıyamis sıl'ati.
Evet.
Yani eğer mal oradaysa yeminleşirler. Mal ortada yoksa yemin olmaz. Ve emmâ kâne ahaduhuma musbiten vel âkharu nafiyen.
Evet.
İki tane rivayet var. Bir tanesinin ne yapıyor? Müsbittir, yani olumlu hüküm, öbüründe ise menfidir.
Nafi. Evet.
Fe in kâne en-nefyu yu'rafu bid-delili, ancak nefedenin deliline, illetine, yani ne yapmışsa delil zikretmişse kâne kel ispatı, aynen o da ne gibi olur? Müsbit gibi olur. Ve in kâne lâ yu'rafu bihi, eğer bilinmiyorsa bel bina en alel ademil asliyi,
Evet.
Yani eğer delil yoksa fel müsbitu evla o zaman. Yani mutlak nefiyle mutlak müsbit çatışırsa biz müsbiti alırız. Ama nefinin delili eğer varsa, yani eğer ravi bu nefedilmiş şundan dolayı diye bir açıklamada bulunmuşsa o zaman onu alırız.
Evet.
Ve izâ ihtelefe er-ravi, eğer ravi ne yaparsa, ihtilaf ederse cu'ile kel habereyni, onun rivayet etmiş olduğu iki hadis sanki iki ayrı habermiş gibi kılınır.
Evet.
Ve
Evet.
oldu mu? Ve amile bihima,
Ve evet. Biriyle amel edilir.
değil mi? İkisiyle de ne yapılır?
Umile bi ve umile bi. Evet. İkisi he.
Ya da ve amile bihima. <clears throat> Umile bihima. İkisiyle de amel olunur yani.
İkisinden biriyle yani ikisinden biriyle evet. Evet.
Biri değil. Biri değil mi? Bak Mehmet abi sen şimdi oradan
İyi şimdi anladım da hocam ama ikisiyle nasıl şimdi ikisiyle nasıl amel edeceğiz?
ve umile bi ahadi,
Yani ikisiyle aynı anda amel edilmez de ben o yüzden diyorum ikisinden herhangi biriyle yani.
yok bak eğer ve umile bi ahadihima deseydi bi ahadihima, o zaman biriyle derdi.
Değil mi? He.
Ama ve umile yani iki tane farklı farklı haber var.
Evet.
İki tane ikisiyle de ne yapacağız? Amel. Ama burada
Edeceğiz. Ama işte
lienne zahire, çünkü zahir, bak şimdi örnek verecek.
evet.
Lienne zahire ennehu sallallahu aleyhi ve sellem kâlehuma fi vakteyni.
Tamam.
Hazreti Peygamber ikisini de söylemiştir. Farklı vakitlerde ama. Feyyecibu el amelu bihasebil imkan.
He. Değişik ortamlarda.
Evet, mümkün mertebe ikisiyle de ne olacak?
Evet.
Amel
Edilecek.
olacak. Amelen bi ennel mutlaka la yuhmelu alel mukayyedi fi hukmeyni. Yani biz burada mutlakı, değil mi?
Evet.
Yani mutlakı mukayyede ne yapmıyoruz? Hamil etmiyoruz.
Etmiyoruz.
İkisiyle de ne yapacağız? Amel indena kema merrem. Bakalım neymiş? Ve naziruhu, geride geçti zaten bu konu. Ve naziruhu ma rava ma ruviye ennehu sallallahu aleyhi ve sellem neha an bey'it ta'ami kablel kabdi.
Evet.
Yani Hazreti Peygamber buğday, arpa, üzüm gibi malların kabzı olmadan önce kabzetmeden bayinin satmasını nehyetmiştir. Ama ve ca'e fi rivayetin anhu sallallahu aleyhi ve sellem, başka bir rivayet de var Hazreti Peygamber'de.
Evet.
Enne, değil mi?
Evet. En-nehyü.
Ennehyü mu? Evet.
Evet.
Ve ca'e fi rivayetin anhu sallallahu aleyhi ve sellem ennehyu, yani nehi gelmiş. Neden? Nehyetmiş Hazreti Peygamber an bey'i ma lem yukbad.
Am bey'i.
Bak yukarıda bey'ut ta'am, burada ise an bey'i ma lem yukbad. Daha umum. Kabzedilmeyen hiçbir şey satılmaz.
Da, evet.
Fe inna na'melu bihima.
Burada mukayyet.
Biz ne yapıyoruz?
Evet.
Biz ikisiyle de ne yapıyoruz Mehmet abi? Amel
İkisini cem ediyoruz. O zaman öyle mi?
yok. İkisiyle de amel ediyoruz.
Yani amel etmemizin.
İkisiyle de. Yani hem diyoruz ki yiyecek olan şeyler de kabızdan önce satılmaz.
Evet.
Diğer eşyalar da ne yapılmaz?
Evet. Bu hadis ilminde buna cem denmiyor mu hocam?
Satılmaz. Yani ikisiyle de
O zaman cem etmiş olmuyor muyuz yani?
hayır. Burada eğer bu mutlakı mukayyede hamledersek o zaman sadece yiyecek tutacağız yani.
Yok, mukayyede hamletmiyoruz.
Ama burada diyeceğiz Hazreti Peygamber
Daha geniş olanla o zaman evet. Mutlak olanı almış oluyoruz sanki. İkisine de o zaman amel etmiş oluyoruz.
yani burada hem
Evet.
yok şimdi mutlaka alırsan o zaman mukayyet olanı sen devre dışı bırakıyorsun.
Ama mutlakı aldığımız zaman o mukayyet olan da onun içinde kalmış oluyor zaten.
Yani biz
Öyle değil mi?
olmuyor bak işte. Bak şimdi Mehmet abi sen o zaman Hazreti Peygamber'in bir tane hadisini ne yaptın?
Bir tanesini almadık.
Şeyde bıraktın.
<laughs> Bir devre dışı. Devre dışı mı?
Boşta kaldı yani. Biz ikisiyle de ne yapıyoruz?
Evet, boşta.
Amel ediyoruz. Yani yiyecekler daha çok olduğu için Hazreti Peygamber ona önem atfetmiştir.
Evet.
Daha ne yapmıştır diyelim ki? Bir özellik
Ha, önemine binaen evet. Belki bu konuda daha dikkat edilmesi lazım.
önemine binaen özellikle onu da zikretmiş. Evet.
Evet. Yiyecek hususunda belki diğerlerine göre daha çok dikkatli olmamız lazım.
Eyvallah. Eyvallah.
Bu kabız meselesinde. Evet.
Eyvallah. Fe inna na'melu bihima ve la yuhmalu el mutlaku alel mukayyedi bit ta'ami hatta la yecuze bey'u sairil urudi kablel kabdi, değil mi? Ta ki
Evet.
diğer uruz ticaret malları da kabzedilmeden önce ne olmasın? Satılmasın. Eğer <clears throat> kalkıp da mutlakı mukayyede hamledersek o zaman ticaret malları kabzedilmeden ne olur?
Evet. O zaman daralmış oluyor. Evet. Satılabilir.
Satılabilir anlaşılıyor. Kema la yecuzu bey'u ta'ami kablel kabdi. Nasıl ki yiyecek şeyler, yiyecek olan maddeler de
Ama hocam satılmıyor mu? Satılabiliyor. Yani ticaret malları bir sürü, hatta şey bile kabız etmeden alabiliyoruz. İnternetten almıyor muyuz mesela? Kabız olmuyor.
ama o da
Biz paramız ödenmiş oluyor.
Hayır hayır, bak öyle değil. O malı sana satan adam, malı sana satan adam eğer kabze etmediği bir malı sana satıyorsa olmaz. Yani o
Ha, o adam şey satıcının mı kabz etmesi gerekiyor?
tabii o tabii satıcının kabzında tabii yok.
Alıcının değil yani.
Satıcının, yani ben sana bir mal satıyorsam Mehmet abi, yani ben sana hayali bir şey, elimde olmayan bir şeyi sana satamam.
Benim elimde olması lazım o mal diyorsunuz.
Yani ben diyelim ki senden önce bir sipariş alabilirim. Sen dersin ki ya bana bir işte 1000 kilo portakal ayarla hocam dersin. Olabilir. Ama bende daha 1000 kilo portakal yoksa bir ton, ben sana o olmayan malı satamam.
Evet.
Önce ben gidip bir malı satın alacağım.
Ama şimdi hocam ben sabah hale gittim diyelim, o şeyi portakalı ben gördüm. Fiyatını da biliyorum, şeyini de biliyorum. Gidip alıp gelip veremez miyim yani?
Tamam.
Öyle olmaz o zaman.
Yani daha almadığını satamazsın Mehmet abi.
Kabız etmemişim ama
Evet.
değil mi? Şey çıkabilir.
Önce yani işte sipariş alabilirsin. Adam der ki git bana tam bir ton portakal al diyebilir yani portakal.
Evet.
Ama o elinde olmayan malı sen satamazsın Mehmet abi, tamam mı?
Evet.
Peki.
Oldu hocam. Teşekkür ederiz.
Geçelim mi oraya? Abi, bitti mi?
Bitti zaten hocam konu. Evet.